Merhaba arkadaşlar, ben Atilla ve bugün sizlerle Metallurgy modunu anlatacağım. <clears throat> Uzun zamandır gördüğüm bir mod, sevdiğim bir mod ama en son bununla ne zaman oynamıştım? Yaklaşık bir iki sene önce falan oynamıştım. Yani uzun bir zamandan beri var bu mod. Hemen anlatmaya başlayayım. İşte oyunun eklediği madenler şu şekil, şöyle. Bunlar bizim dünyamızda çıkanlar. Yani şu başlangıç dünyasında çıkanlar. Bunlar arkadaşlar Nether'da çıkanlar. Bunlar da Ender'da çıkıyor. Yani bu hani Ender gözleriyle bir tane portal yapıyoruz da içine giriyoruz, böyle ejderha falan kesiyoruz. Ha işte orada çıkıyor bu iki maden. Bir de oyunun eklediği şöyle 4 tane alet var. Bunların yapımına geçeceğim. Yani ya da anlatımına falan. Bir de şöyle bir şey ekliyor. Şöyle şu şekil. Ama bu yapılmıyor. Yani büyük ihtimalle sandıklardan ya da hani ne bileyim zombi spawnerlar falan olur ya yer altında. İşte onların içindeki sandıklardan büyük ihtimalle çıkıyor. Böyle yere sağ tıkladığımızda oranın altındaki şeyleri söylüyor. Madenleri söylüyor. İşte bu kenarda da yazıyor şurada şu şekil. İşte eksi 768, eksi 240 tan, eksi 752, eksi 224'e kadarki bölgede bir tane adamantine, yani oyunun eklediği bir maden, 3 tane kömür, 4 tane elmas, bir tane altın, 19 tane iron, 5 tane de silver var diyor. Bunun doğruluğu hakkında fazla bir fikrim yok. Çok fazla şey yapmadım. İncelemedim. Tamam, bunu geçelim. Şimdi modun bu madenleri bazı kazmalarla kırılıyor, bazılarıyla kırılmıyor. Hemen ben bakmak istiyorum hangilerinin hangileriyle kırıldı. Bunların bak şu, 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 şu taş kazmayla da kırılıyor ve bu. Bundan gerisi işte şu şekil. Yani taş kazmayla da kırılıyor çoğu madeni ama mesela bence bu kırılmaz. Aynen kırılmadı mesela. İşte bunlar kırılmaz. Bu kırılır büyük ihtimal. Aynen içinden potas diye bir şey çıktı. Bu potas işte ve şu 4 maden hiçbir işe yaramıyor diye biliyorum. Belki de yarıyordur bilmiyorum ama ben bulamadım. NI'den aradım. Hiçbir şey bulamadım. Yani şöyle şu 6 tanesi ben bir işe yaradığını görmedim.
Şu 6 tanesinin. Başka ne diyebilirim? İşte böyle taş kazmayla kırılıyor. Mesela bunlar demirle de kırılmıyor diye biliyorum. Yani kırmaya deneyeyim. Evet, aynen dediğim gibi kırılmadı. Altınla da kırılmaz. Elmasla kırılıyor mu? Elmasla bile kırılmıyor. Yani düşünün artık. Modun eklediği kazmalardan bir tanesiyle kırılıyor çok büyük bir ihtimal. Şu şekil bunları da elmasla kırabiliyorum. Bunlar taşla kırılıyor mu? Kırılmıyor, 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 kırılmıyor. Peki demirle kırılıyor mu? Aynen, bununla demirle kırılabiliyor. Bunu bakın, şu etrafında parlayanları görüyor musunuz? Bakın bunların da etrafı parlıyor. Şu şekil. Onların tamamı büyük bir ihtimal şeyle kırılmıyor. Aa, yok, bir dakika. Aa, yok, kırabiliyorum. Bazılarını kırabiliyoruz, bazılarını kıramıyoruz. Öyle enteresan bir şey. Ben de tam anlayamadım. Mesela elmasla kırmayı deneyeyim bunu. Yani gelmiyor. Bunlar elmasla kırılıyor. Evet. Bunlar elmasla kırılıyor. Peki mod bundan ibaret. Şöyle kocaman bir sayfa. Ben de bilmiyorum niye bazı itemler bende gözükmüyor. Niye gözükmediği hakkında çok fazla bir araştırma yapmadım. Bunu hızlıca bir inceledim modu. Hızlıca bir anlatım yapayım dedim. İşte şunlar bir işe yaramıyor. Şunlar şöyle. 6 tanesi bir işe yaramıyor. Onu söylemiştim. Bunu tamam. İşte bir sürü çeşit zırh var. Bir sürü çeşit silah. İşte hepsi, bütün orların silahları ve zırhları var. Bildiğimiz yapılma şekli de bildiğimiz gibi. Yani şu şekil. Hepsi. Şu şekil. Hepsi şey şeklinde yapılıyor. Nasıl normal dünyada zırh Aa, bir dakika. Bir dakika. Şurada sanki bir şey gördüm. Ha tamam, o fark. Tamam. Yanlış görmüşüm. Yani bunda gördüğünüz gibi şöyle hepsi dünyamızda bildiğimiz üzere. Şunlar şöyle 4 tanesinin bir araya gelmesiyle oluşturuluyor. Şu şekil. Bir de şunlar var. Bunlar da 9 tanesinin bir araya gelmesiyle oluşuyor. Mesela ben bu modu bir zaman şey için kullandım. İşte evler falan yapıyordum. Build'lar falan yapıyordum. Onun için bayağı renk sağlıyor. Yani sağladığı bir sürü renk var. Yani şöyle şu şekil göstereyim diyeceğim ama şöyle birkaç tane alayım. Şöyle alayım. Göstereyim sizlere. Ya da bir dakika. Şunu bir temizleyeyim. Şöyle alayım. Yerde şu şekil çok güzel bir görünümleri var. Yani çok güzel görünüyorlar gerçekten. Hani inşa etmek için kullandım bu modu. Yani bunu oynamak için kullanmadım. Bunlar ne işe yarıyor diye sorarsanız şunun ne işe yaradığını anlayamadım. Ne bu? Magic Frame. Machine Frame pardon. Bunun ne işe yaradığını bir türlü anlayamadım. Hani altında mı bir şey var sanırım diye düşünüyorum ama. Şimdi bu ne işe yarıyor? Arkadaşlar şöyle göstereyim. Birkaç tane alayım. Şöyle zinc koyuyorsunuz bunu. Bu toza dönüşüyor. Eğer ore şeklinde koyarsanız iki tane çıkar. Ama işte şu ingot şekli, bir dakika. Ha, tamam geldi. Bu şekilde koyarsanız bir tane çıkıyor diye biliyorum. Şimdi bakalım doğru mu biliyormuşum. Evet. Evet, dediğim gibi. Ingot şeklinde koyarsanız bir, şey şeklinde koyarsanız iki. Tabi bunları, şunları işte eğer yani bu şekilde aldınız. Hani başka hiçbir mod yüklü değil sizde. Sadece bu mod yüklü. Şu şekilde kullanmanızı tercih ederim. Aldınız işte, ne bileyim, mesela normal bizim oyunun şeylerinden göstereyim sizlere. Mesela zümrütü yapıyor mu acaba? Yok, sanmıyorum zaten. Zümrüt yapmazdı. Peki biz altın mesela koyuyoruz. Bu iki tane dust veriyor. Peki bu iki tane dust ne işimize yarayacak? İki tane dust'ı alıyoruz biz. Şuradaki boşlukların da ne işe yaradığı hakkında çok fazla bir bilgim yok. Bunları alıyoruz. Bildiğimiz ocakta şöyle şu şekilde ocak yazarsam, şöyle bir tane koyarsam, içine bir de kömür yazalım. İçine kömür koyup gold dust'ları koyunca bunlar normal altın şekline dönüşüyor. Yani madenlerinizi ikiye katlamanıza yarıyor kısaca. Ama bazı yerlerde bu çok daha fazla işe yarıyor. Yani sadece madenleri ikiye katlamada değil, çok daha fazla işe yarıyor. İşte buraya geliyoruz işte. Yani bir sürü birleşimi var bu madenlerin. Eğer NEI yükleyip bakarsanız çoğu bizim normalde bulduğumuz madenin bir de şey şekli var işte. Göstereyim. Şurada olması lazım. Neredeydi? Yok. Bunlar değil. Mesela ne olabilir? Şunun sanırım şeydi. Yok, bir dakika, bu da değil. <laughs> Bir tane bulayım da göstereyim diyeceğim.
Şu anda tıkandım kaldım yani bildiğimiz. Mesela Bronze Dust'la Gold Dust'ı birleştirdiğimizde bize iki tane Hepatizon Dust veriyor. Peki bu yani bunu normal crafting table'da yapıyoruz. Ya da Alloy Recipe'da işte bronzla gold'u ısıtıyoruz. Direkt bize iki tane ore olarak veriyor. Ore dediğim şey. İşte şu şekil göstereyim ben. Bunların bir sürü şeyi var. Mesela şunun vardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, mesela bunun var. Haderon Dust yapıyor. Haderon Dust nerede? Bakayım Haderont. Şu, evet. Şu madeni yapmaya yarıyor. Bu maden bir yerden çıkmıyor diye biliyorum. Yani bunu sadece bu şekilde üretebiliyoruz. Dediğim gibi. Oyunun bu niye üretmedi hala ya? Ha tamam. Tamam yani bazen bug'ta kalabiliyor mod. Yapım aşamasında <laughs> demeyeceğim tabii ki ama yani şu şekil ısıtabiliyor. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi size neyi göstersem. Ha, bunlar hangisiyle kazılıyor? Mesela oyunun en iyi kazmalarından biri olan şunu alayım elime. Çok büyük ihtimalle bununla kazılır. Evet, dediğim gibi bununla kazılıyor. Bunlar da rahat rahat ve oyunun en hızlı kazmalarından bir tanesi oluyor. Bu da modun eklediği kazmalardan. Mesela bunu Diamond Pickaxe ile karşılaştırsak, Pickaxe dedim. Şöyle, yani neredeyse aynı hız. Aynen, hatta aynı hız ama çoğu madeni daha fazla kazımamızı sağlıyor. Daha yani kazımamızı sağlıyor daha doğrusu. Yani Diamond'ın da kazamayacağı madenler var oyunda. Peki şimdi benim bildiğim oyunun en güçlü zırhı, silahları, şeyi bu. Şöyle takayım. Çünkü çok enteresan böyle görünümleri var bütün zırhların. Çoğu kafamızı kaplıyor. Yani bildiğimiz şöyle kafamız gözükmüyor çoğunda. Şu kılıcı denemek istiyorum. Nasıl deneyelim? Bir dakika, hemen şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ve ayarlardan bunu kolay hatta zora getirelim. Bir dakika. Şöyle gideyim, birkaç tane kesmek istiyorum. Bakalım ne kadar. Yani bakın, gördüğünüz gibi zırh örümcek saldırıyor. Hiçbir şekilde zarar görmüyor. Yani şu anda üzerimde hiçbir şey yok. Sadece zırh var. Çok çok az zarar veriyor. Şöyle direkt ölüyor. Mesela Skeleton'da deneyeyim.
Böyle yukarıdan zıplayınca da fazla vuruyor zaten. Bunu da öğrenmişsinizdir büyük ihtimal. Yani normal Minecraft'ın kuralı bu. Acaba şöyle yaparsam engelliyor mu? Yok, engellemiyor. Ama canım çok az gidiyor. Gerçekten az gidiyor. Şöyle ben bir tane vurursam. Acaba Creeper'a karşı ne kadar dayanıklı diye merak ediyorum. Şimdi Creeper'ların birinin yanına gideceğim. Patlasın. Bakalım ne kadar dayanıklı. Evet. Gördüğünüz gibi yerden düşme hasarı dışında neredeyse Creeper'dan hiçbir zarar almadım. Evet, öleceğim o yüzden başlangıca alayım, barışçılı alayım daha doğrusu. Hemen sabah yapalım. Tamam. Ve sanırım zırh bize can dolduruyor. Çünkü bu kadar etle şey yapılmayacağını biliyorsunuzdur umarım hepiniz. O yüzden bu kadar dayanıklı sanırım. Peki bu kadar dayanıklı bir zırh hangi madenden ve nasıl yapılıyor? Bu şu şekilde Administon ve Atarus'tan yapılıyor. Administon ve Atarus'ta yapılması zor. Yani oru var Atarus'un mesela ama bir dakika pardon, bu Admanitu ne? Admin ya tamam işte söylemeyeceğim ama. Şimdi küfür etmek istemiyorum burada. İşte iki tane madenden çıkıyor. Peki bu madenler kazılabiliyor mu normal dünyada? Bakalım bu kazılabiliyor mu normal dünyada? Normal dünyada bu kazılmıyor. Yani anlayacağınız üzere mod biraz karışık. Ben de anlatamamış olabilirim. Ama elimden geleni yaptım yani. Elimden geleni ardıma koymadım. Hepsini göstermeye çalıştım. Şu var, Forge. Forge ne işe yarar? Forge ne işe yarar? Aynı bildiğimiz fırın. Ama lavlı çalışıyor. Şöyle göstereyim mesela. Ne alayım? Redstone almayacağım tabii ki de. Mesela şunu ısıtsın. Gördüğünüz gibi yani ısıtıyor. Ya diyorum ki bazılarını acaba şeyde mi ısıtmıyor? Normal fırında mı ısıtmıyorlar da böyle bir fırın eklediler oyuna? Yo, ısıtıyor. Yani fazladan lavla çalışan bir, tabi buna Buildcraft pumplarıyla da lav pompalayabilirsiniz. Daha hızlı mı? Sanmıyorum yani. Aynı hız. Gördüğüm kadarıyla hızları aynı bu ikisinin. Tabi bildiğiniz üzere eğer Fırın alırsam bir tane. Niye fırın çıkmadı? Ha, ocak. Ocak tabii. <laughs> Fırın yazıyorum. Bir tane eğer ocak alırsak ve içine bir tane lav kovası koyarsak çalışacaktır. Yani mesela ne eritebilirim şu anda? Ne eritemiyorum tabii. <laughs> Yok. Bir şey alayım hemen. Hemen şundan biraz alayım. Ve ne oldu demin? Allah Allah. Bir dakika. Oyunun bir bug'u mu acaba diye düşünüyorum. Acaba bir oyunun bug'u mu yoksa normal mi böyle bir şey? Ha, evet, gördüğünüz gibi. Ve lav koyarsanız ocağa çok daha uzun bir süre çalışır. Bunu geçenlerde keşfettim. Kaç kişi biliyordur bilmiyorum ama belki de çok saçma bir keşiftir. Bu da 9 kömürlük bir şey kaynağı işte, ne bileyim. Bu saatlerce şey yapar burada, ısıtır. 2-3 64'lük rahat rahat ısıtması lazım diye biliyorum. Neyse <laughs> şu anda bayağı konudan saptım. Arkadaşlar mod bu şekilde. Eğer sorularınız olursa modla alakalı yorumlarda sorabilirsiniz. Memnuniyetle cevaplamaya çalışırım. Tabii bildiğim bir konu üzerine ise. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videonun devamı için beğenip yorum yapmayı unutmayın ve eğer video hoşunuza gittiyse lütfen arkadaşlarınıza da önerin. Yeniden teşekkürler. Hoşça kalın.